Şimdi gelelim ekokardiyografi. Önemli. Eko niye önemli? Kalbi ultrasondan değerlendirmek. Ekokardiyografi değil mi? Şimdi kalbi ultrasonuna baktığınız zaman, kalbi ultrasonuna baktığınız zaman ne görürsünüz? Bir, kalp boşluklarını değerlendirme şansınız var değil mi? Kalp dilate olmuş mu, olmamış mı, hipertrofi var mı yok mu bunu görebilirsiniz. Bu bir. İki, Eko ile kalbe baktığınız zaman kalbin sistolik fonksiyonlarını değerlendirebilirsiniz değil mi? E F'si nasıl, ventrikül kasılıyor mu, kasılmıyor mu? Sistolik fonksiyonları değerlendirme şansınız var. Üç, Eko ile kalbe baktığınız zaman özellikle doku, doku, doku Doppler'le ne yaparsınız? Hastanın diastolik fonksiyonlarını değerlendirebilirsiniz. Kalp gevşiyor mu, gevşeyemiyor mu? Bunları görme şansınız var. Dört, kapak fonksiyonlarını değerlendirme şansınız var değil mi? Kapağa bakarsınız, kapak alanını ölçersiniz, darlık var mı yok mu diye. Renkli Doppler'le kapağa baktığınızda kapakta kaçak var mı yok mu bunları görme şansınız var. Bakın eko ile kalbin sistolik fonksiyonlarını, diastolik fonksiyonlarını, kalp boşluklarını, kapak fonksiyonlarını değerlendirme şansınız söz konusu. Bakın eko için önemli bir cümle söylüyorum. Ekokardiyografi kalp yetmezliğini ve kapak hastalıklarının en iyi tanı yöntemidir. Ekokardiyografi kalp yetmezliğinin ve kapak hastalıklarının en iyi tanı yöntemidir. Tamam mı? Evet. Kapak hastalıkları ve kalp yetmezliğinin en iyi tanı yöntemi ekokardiyografidir.